MHP lideri Devlet Bahçeli'nin hedefinde Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile CHP Genel Başkanı Kılıçtaroğlu arasında gerilim olduğunu savundu. Gerilimin sebebinin ise Cumhurbaşkanlığı adaylığı olduğunu söyledi.
İstanbul Belediye Başkanı'nın Birleşik Krallığı'nın Ankara Büyükelçisiyle karın kışın tam ortasında yediği balıktan haberdar olduğunu açıklamıştır. Ancak İmamoğlu konuyla alakalı itiraf ve ifşası ise Kılıçdaroğlu'nun hilafına, yani tam aksi yöndedir. İstanbul Belediye Başkanı ile Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı arasındaki gerilimin ana arteri Cumhurbaşkanlığı adaylığı hususunda temerkuz etmektedir. İkisi de birbirinin açığını kollamaktadır. İkisi de dışarıdan medet ummaktadır. İkisi de sivrilmek, birbirine rakip gördüğünden mütevellit tesirsiz hale getirmek için çırpınmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi kulislerin ve kumpasların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi tuzakların ve tertiplerin kutup başıdır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne aklı başında kim güven duyabilecektir?